Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pool Hangout oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak, hazırsınız başlayalım. Bu arada arkadaşlar daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir çalışan olarak ya da normal gelmiş bir e, müşteri diyelim, insan olarak e, burada oynayabiliyorsunuz. Bakalım nasıl olacak, hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ben burada öncelikle işçi olarak çalışmak istiyorum. Ve hangi iş derseniz de işte can kurtaran. Evet. Öncelikle şuradan kıyafetimi giyiyorum. Evet, şundan almışım ve bu. Arkada Oo, arkadaşlar herkes istek attı. Evet, kabul ettim. Arkadaşlar bir de e, bu oyunu tavsiye eden arkadaşım bu ne işe yarıyor ben çözemedim demişti. Ve ben de hemen size onu göstereyim arkadaşlar. Dave yazıyor altta böyle dive. Buna basıyorsunuz. İşte arkadaşlar böyle bunu aldığınızda ekrana bastığınızda böyle taklatıyor. Ve beş saniye geri sayım sonra tekrar yapabiliyorsunuz. O beş saniyede tıklıyorum ama hiç olmuyor. İşte bu şekilde taklatmaya yarayan bir şey arkadaşlar. Evet, şimdi ben de şöyle bir denize doğru bakayım. Hmm. Herkes iyi durumda. Evet. Bakalım. Biz de hemen arkadaşlar şu kaydıraktan bir kayalım. Evet. Hop. Aa, arkadaşlar biz can kurtarandık. Oynamaya gelmişiz gibi. İşimizi yapalım biz. Evet, hop zıplaya zıplaya çıktık. Evet, buraya oturdum. Ve hemen şöyle bir bakıyorum. Hmm. Aa, merhaba Nisa. Sen mi oturacaksın? Oturabilirsin istersen. Evet, öyle kaldı. Evet, şöyle bakıyorum. Herkes hala iyi durumda arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen şöyle atlayayım. Şu beyaz şeye arkadaşlar hemen oturmak istiyorum. Hop. Ay. Evet, oturamadım. Oturamıyorum ve oturdum, yattım. Şu anda çok güzel. Evet, altta demiş ki seni çok seviyorum Zehra. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hemen buraya yazıyorum. Teşekkürler değil, teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim dedim ve bir kalp yollamak istiyorum.
Evet, o da gülen yüz yapmış. Evet arkadaşlar, hemen şöyle geçiyorum. Daha can kurtaran da olmak istemiyorum arkadaşlar. Oy. <laughs> Ve diğer işleri de yapalım. Evet. Ne yapabiliriz? Burada hamburger var. Ee, drink yani içecek ve normal gelmiş müşteri. Bir hamburger satalım. Evet, geldik. Bu arada arkadaşlar e, ben şunu çözemedim. Bu ne işe yarıyor? Altta yeşil bir şey de yok. Böyle koymuşlar bunu. Nasıl oluyor bu? Ne e, şey yapıyor? Ne sağlıyor? Bilenleriniz varsa yorumlara yazabilirler mi? Evet. Nereye koyalım şöyle? Ay bu değil. Bu. Tamam. Hadi ilk başta şunu halledelim. Evet. Hemen buraya yazayım şöyle. Hello. Evet. Hello yazdım ve arkadaşlar bir de size şunu göstermek istiyorum. Eğer buraya Türkçe yazarsanız mesela merhaba yazdım. Evet. <laughs> Hello demiş o da. Bu şekilde çıkıyor. Ama şu şekilde yazabiliriz ya da şöyle yapalım. Ayrı yazalım. Merhaba. Bir tane kalp koyalım. Merhaha mı? Ben ba yazdım. Öyle çevirdi. Evet, oldu mu? Hayır, olmadı arkadaşlar. Hello yapalım. Evet. Ayrı yazınca da oluyordu aslında. Evet, hemen şunu koyalım. Nereye koyabiliriz? Şuraya şöyle. Evet, koydum. Ve hemen kendime bir hamburgerimi aldım ve yiyorum. Hmm, arkadaşlar çok güzel. Yere attı. Niye yere attı? Allah Allah. Ben senin hayranın Zehra. Arkadaşlar. Evet, çok teşekkürler. Evet, çok teşekkürler yazdım. Evet arkadaşlar, başka ne yapabiliriz? Bir dakika, bu muydu? Evet, şöyle burada bekleyelim kasada. Hello. Evet, bu neydi? Ha, buydu. Ney? <laughs> Arkadaşlar kasaydı, tamam. Evet, başka ne olabiliriz? Evet, şu anda düşünüyorum arkadaşlar. Hmm, ne olabiliriz ki? Evet, hop şuradan geçeyim. Evet, içecek satıyoruz. Evet, geldik. Hemen şunları giyiyorum. Bunu da alıyorum. O şeyden de almayacağım arkadaşlar. Ay, oturduk yanlışlıkla buraya.
Evet, bunu da şuraya koyabiliriz. Hop ve koydum. Tamamdır. Ben de şöyle kendim en iyisi içeyim. Hop. İkinci içişimi yapmıyorum. Çöp kutusuna şöyle bırakacağım arkadaşlar. Evet, bu sefer yaptık. Çöplerimizi yere atmayalım arkadaşlarım. Ay arkadaşlar, birazcık şöyle dinlenelim. Çok yoruldum. Evet. Şimdi sıra geldi buraya gelmiş bir müşteri olmaya ve sonra da arkadaşlar ee, bu videoya veda edebiliriz. Oy, oraya takılı kaldım ve evet geldik. Şöyle kırmızı var, mavi var ama mavinin altı yok. Kırmızı var. Neden böyle? Keşke mavinin de altı olsaymış. Belki bilenleriniz vardır çünkü benim en çok sevdiğim renk arkadaşlar mavi. Evet. Şimdi kırmızıya şöyle kırmızı da bir yatalım. Hop. Yalnız kırmızı da iyi uydu ha. Şapkamız da arkadaşlar kırmızı. Oh, çok güzel arkadaşlar. Çok serin. Evet. Hop, şöyle birazcık yüzelim. Seke seke şöyle bir gidelim de. Hoppa, tamam. Ve buradan arkadaşlar şöyle havlu almak istiyorum. Birazcık kurulanayım en iyisi arkadaşlar şöyle. Evet. Wow. Neler yapabiliriz? Birazcık şurada şöyle yatalım. Burada da birazcık kırmızıcıklar var. Çok güzel. Manzara çok güzel. Bu yer çok güzel. Evet. Şöyle şurada arkadaşlar derin olmayan da bir yer var. Böyle bir havuz. Hemen orada da şöyle evet yüzelim. Gayet derin de değil. Gayet iyi. Evet, şurada kurulanalım. Evet, kapıyı da şuradan kapatalım. Kapanmadı. Niye? Tamam. Oo. Evet, şuraya oturabilirim. Evet, oturdum. Arkadaşlar nasıl oturdu ya? Evet. Gayet iyi. Güzelce kurulandım. Aa, merhaba Nisa. Evet, ben de şuradan çıkayım. Kapıyı kapat. Kapatmadı, ben kapatayım. Tamam. Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.